Evvela e, gece münasebetiyle kardeşlerimiz e, güzel bir gusül abdesti almalarında çok ciddi faydalar var. Artı beden temizlenince artık kalp dünyamızı temizleyeceğiz. Biz kuluz, insanız, bilerek ya da bilmeyerek hata ediyoruz, günah işliyoruz. Oturacağız, Ya Rabbi işlediğim günahları affet diye istiğfarda bulunacağız. Estağfirullah, estağfirullah. Efendim e, istiğfarın büyük faydaları var. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, ben günde yetmişin üzerinde istiğfar ediyorum sahabem, siz de edin. Anlatabildim mi? Şimdi Kur'an'da tövbe edin vardır ama onun açılması tefsiri peygamberin hayatıdır. Şimdi arkadaşlarımızın dediği gibi eğer Kur'an'a bakarak e, biz işimizi yapmaya başlasak hiç bunların hiçbirini yapamayız. Ha, Allah'ın sevgilisi istiğfar edin diyor. Ben günde yetmiş her gün ama bir gün iki gün değil. İki, Peygamber Aleyhisselam Efendimiz size salatü selam okuyacağız. O kalbin e, nesidir o? Donanımıdır, süsüdür, tezyinatıdır. Bakın Allah Kur'an'ında innallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Ben Muhammed'ime meleklerimle beraber salat okurum. Salatü selam okurum. Yani Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed lafzını okuyan Allah. Kolay değil. O kadar kıymet vermiş. Kime? Peygamberimize. Kim? Onu yaratan Rabb'i. O kadar seviyor onu. Şimdi bakınız o mübarek gecede melekleriyle birlikte zikrettiği peygamberini biz de salatü selam ile zikredelim. Ne kadar? En azından bir tesbih. Daha fazla okumak istiyorsun, üç oku, beş oku, on oku. Bunun hiçbir mahsuru yok. Anlatabildim mi? Yani bakın yine burada ayeti kerimede Allah ve melekleri salatü selam okur. Resulullah da bunu sahabesiyle uyguladı. Dolayısıyla yani Kur'an'ın açılmış şeklidir ne? Peygamberin sünneti, peygamberin hayatı. Onun için her şeyi Kur'an'da bulamazsın. Nasıl bulursun? Peygamberin hayatına baktığınız zaman. Binaenaleyh sünnete ve hadise bilmeden dil uzatanlar aslında Kur'an'a dil uzatıyor. Adam diyor ki ben şuraya buraya bakmam. Mezhep imamların dediklerine bakmam. E be kardeşim o zaman hadi bakalım verdik sana Kur'an-ı Kerim'i. Hiçbir hadisten istifade etme. Kıl bana bir namaz. Hadi elini öpeyim. Tut bana bir oruç. Yap bana bir hac. Mümkün değil tabii. O halde niye bu palavrayı atıyorsun sen?